Senden şey mi? Dumanı mı şey yapıyorsun? Şimdi ben senin yayında sigara için ban yedireyim mi?
Vallahi o sigarayı.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Şilan yayın senin, sen karşıla insanları. Ben konuğum. Benden açsak öyle olmaz mı?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapalım, takip edelim. <laughs> Aleyküm selam <laughs> diyelim. Canımsınız.
Aynen.
İki gözümün çiçekleri.
Ay yaşa. <laughs> Ay yaşa.
Beğenilerinizi hiç eksik etmeyelim.
Ben alayım hocam demliği.
<laughs> Ay canlarım benim. Ay ay ay. Fiu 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 yorumlara gel.
Ben ne avratlar gördüm.
Nazar boncukları eksik etmeyelim.
10.500 kişi şu an.
Evet.
Arkadaşlar vapur birazcık geç geldi. Onun için geç açtık. Kusura bakmayın.
Evet.
Dedem hoş geldin.
Dedem hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Sebep o yani. Yoksa tam söz verdiğimiz saatte 4'te açacaktık yani. Hep şuna basmak istemişimdir. Gitti mi şu an?
<laughs> Gitti gitti.
Tamam hadi.
Ha, vallahi. Şu an 12 kişi, 13 kişi oldu.
13 bin, 13 bin.
13 bin.
Maşallah. Berfin Özel.
Teşekkür ederiz. Canımsınız. Kesenize bereket. Ben de sizi seviyoruz. Yani biz de sizi seviyoruz. Ben seviyorum bunu bilmiyorum.
Ben de çok seviyorum arkadaşlar. Algı yaratmaya çalışıyor arkadaş.
Ben seviyorum bunu bilmiyorum.
Ben daha çok seviyorum sizi.
Kesin öyledir.
Gamze hoş geldin. 15 bin kişi şu an Şilan.
Evet 15 kişi. Bin kişiyiz.
Şöyle bir yayın yine de paylaşılsın değil mi Şilan?
Yayını paylaşın, beğenin, takip edin.
Yayın senin Şilan. Ben konuğum dediğim gibi.
Hani bakalım.
Yanında duracağım. Herkes şükür diyor şu anda.
Canımsın. Şu an 16.